Fenerbahçe'den Real Madrid'in yıldızına kanca. Jose Mourinho'nun talebi üzerine. Fenerbahçe'de ara transfer döneminin resmen başlamasının ardından çalışmalar da hız kazandı. Sezon başından bu yana savunmada sakatlık problemleri sebebiyle sorun yaşayan Sarı Lacivertliler, üç takviye birden yapmaya hazırlanıyor. Bu doğrultuda Kanarya, Real Madrid'in yıldızını gündemine aldı. İşte detaylar. Ara transferde savunmaya üç takviye birden yapacak olan Fenerbahçe, Real Madrid'in sol beki Ferland Sinna Mendy'ye kancayı taktı. Jose Mourinho'nun talebi üzerine kolları sıvayan yönetim, yirmi dokuz yaşındaki Senegal asıllı Fransız yıldız için İspanyol kulübüyle temasa geçti. İlk görüşmede herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Real Madrid'le sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Mendy'nin Mourinho faktörü nedeniyle Fenerbahçe'ye yeşil ışık yakması bekleniyor. Bu sezon yirmi resmi maçta forma giyen Mendy'nin golü ve asisti yok.